Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Şubat iki bin yirmi beş Cuma, saatlerimiz on sekiz kırk yediyi gösteriyor. Tarım dışı istihdam verileri geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç gündür onun üzerinde konuşuyorduk biliyorsunuz. Bunu inceleyeceğiz. Bugün Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından Başkan Fatih Karahan enflasyon raporu sunumunu gerçekleştirdi. Burada da bir sürpriz vardı. Bunları inceleyeceğiz. Tarım dışı istihdam verisinin nasıl geldiğine, altın, gümüş ve A B D borsalarında nasıl etki yarattığını da hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Haftanın bu son günü biliyorsunuz piyasalar kapandı. Hafta sonu muhtemelen gelişmeler olacak ve bu gelişmelerin birçoğu da Trump kaynaklı olacak. Bunları da hafta içerisinde yaptığımız videolarla değerlendiririz. Şimdi videomuza geçmeden önce öncelikle hepinize teşekkür ederim. Son zamanlarda videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı beğeni ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız da destek verirlerse yirmi beş bin sınırına yaklaştık. Orayı da geçeceğiz inşallah. Vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. İsterseniz hızlıca bir bugün enflasyon raporu sunumu var demiştim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın. İsterseniz onunla başlayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi beş yıl sonu hedefini revize etti arkadaşlar. yüzde yirmi bir bekleniyordu biliyorsunuz, yıl sonu hedefi buydu. E, bunu yirmi dört olarak revize etti Fatih Karahan. Şimdi burada önemli bir şey vardı. Neydi o? Ben dahil tüm ekonomistler, yorumcular, aklınıza kim geliyorsa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir revize yapmaz diyorlardı arkadaşlar. Niye böyle diyorlardı? Çünkü ilk toplantıda bir yukarı yönlü revize yapılırsa bundan sonra piyasalar artık hep yukarı yönlü revize beklerler. E, inandırıcılık kalmaz diyorlardı. Fakat Fatih Karahan tam tersi bir hareketle yıl sonu enflasyon beklentisini yüzde yirmi dörde yükseltti. Sorular geldi. Gelen sorularda İşte e, faiz indirimleri devam edecek mi? Ne düşünüyorsunuz? İşte Ocak ayı enflasyonu şöyle geldi, böyle geldi diye söylemlerin ardından e, Fatih Karahan da şöyle söyledi. Toplantılarda veri odaklı gideceğiz. Enflasyonun durumuna bakacağız. Faiz kararlarını verirken her zaman olduğu gibi enflasyon gerçekleşmelerine bakıyoruz dedi. Bunları takip ederken de yurt içi talepte dengelenme, fiyatlama davranışları ve enflasyon beklentilerini yakından takip ediyoruz dedi. Veri odaklı hareket edeceğinin üzerine basa basa söyledi arkadaşlar. Dediğim gibi burada bir sürpriz vardı. Kimse böyle bir açıklama, böyle bir revize beklemiyordu. Fakat Fatih Karahan önceden önlem aldı belli ki. Ocak ayı enflasyonu yüksek geldi. Belli ki etkileri Şubat ayına da sarkacak.
Şubat ayında da muhtemelen beklentilerin üzerinde bir enflasyon gelecek. İşte bunun önlemini erkenden almak istedi arkadaşlar. Tabii dolar T L kurunda herhangi bir hareket olmadı. Fatih Karahan'ın açıklamalarından sonra yine otuz altı T L'nin hemen altında yatay seyrini sürdürdü dolar T L kuru ve bir enflasyon sunumu da böyle geçmiş oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim altın tarafını. Özellikle bizim kanalımızın yatırımcı kitlesinin neredeyse yüzde sekseni e, altın yatırımcısı. E, bugünkü veri de altını etkileyebilecekti. Fakat karışık veriler geldi. E, çok fazla ne aşağı yönlü ne de yukarı yönlü kopup giden bir veri yoktu. İsterseniz bir yakından inceleyelim. Tarım dışı istihdam verisi, buna F E D çok önem veriyor. yüz altmış dokuz bin bekleniyordu. Tarım dışında istihdam edilmesi gereken kişi sayısı piyasalarda böyle bekleniyordu. yirmi beş bin kişi gibi bir beklentinin altında istihdam rakamı geldi. Bu iş gücünde soğumayı işaret ediyordu. Bu iyiydi. İyi bir veriydi. Yani piyasalar için iyi bir veriydi. Fakat saatlik kazançlarda beklenenin üzerinde bir artış vardı. yüzde sıfır nokta üç bir artış beklenirken aylık bazda yüzde sıfır virgül beş geldi arkadaşlar. Bu da artan saatlik kazançlar enflasyonist bir baskı yaratacağından dolayı bu sefer de Fed'in faizleri daha uzun süre sabit bırakma ihtimalini destekledi. İşsizlik oranlarında da azalma vardı arkadaşlar. yüzde dört nokta bir olması beklenirken yüzde dört geldi. Bu da tarım dışı istihdam verisinin aksine iş gücünde bir soğuma olmadığını, işsizlik oranlarının düştüğünü gösteriyordu. Tamamen karışık bir veriydi. Yani Fed'in faizleri yüksek tutmasını destekleyecek tarafı biraz daha fazlaydı. Peki piyasalar buna ne tepki verdi? İsterseniz altın tarafından hemen bakalım. Önce veri açıklandığında altın tarafında bir geri çekilme oldu. Burada gördüğünüz gibi saatlikten baktığımızda sonra bunu fiyatlamaktan vazgeçti ons altın ve son iki saattir yükselişleri görüyoruz. Yani verilerden çok bence artık altın tarafı farklı şeyleri fiyatlıyor arkadaşlar. Gerçi veriler çok fazla altın tarafında, ons tarafında düşüşe neden olmayacak olsa da en azından yatay bir seyir olabilirdi. Bu bile olmadı arkadaşlar. Yani Trump'ın belirsizlikleri, Trump'ın Gazze açıklaması, Suriye'deki e, gelişmeler, Trump'ın İran'la ilgili yaptırımlar ve alınacak önlemlerle ilgili belgeyi imzalaması, bunların hepsi aslında ons altını destekleyen durumlardı. Ons altını oldukça fazla destekleyen durumlardı ve ufak tefek verilerle ons altın geri gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Gram altın tarafında yine bugün rekor geldi. Bugünkü rekor üç bin üç yüz otuz üç T L'ydi arkadaşlar. Hepsi üç. Yani bugünkü rekor üç bin üç yüz otuz üçtü. Şu anda da o rekor seviyesine yakın bir yerde duruyor. Dolar T L'den destek geldi mi? Evet, kısmen bir destek geldi. otuz altı T L'nin hemen altında bir dolar T L kuru görüyoruz ve beklentimiz kısa ve orta vadede dolar T L'nin desteğinin de daha fazla artarak gelmesi arkadaşlar.
Gram altında kısa vadede ilkin üç bin üç yüz elli, ardından da üç bin beş yüz T L seviyesini takip edeceğiz. üç bin beş yüz seviyesinin üzerine çıktığında ve burada kalıcı olduğunda yükselişler devam edecek anlamını çıkarabiliriz. Ons tarafında da ilkin iki bin dokuz yüz dolar seviyesinin geçilmesini takip edeceğiz. Ardından da iki bin dokuz yüz elli ve üç bin seviyelerinin geçilmesini sırasıyla bekliyorum arkadaşlar. Eğer ki mevcut konjektür böyle devam ettiği sürece hem gram tarafında hem de ons tarafında yükselişler devam edecek. Tam yeri gelmişken size bir soru sorayım arkadaşlar. E, bilin bakalım e, iki bin yirmi dört yılında en çok altın alan ülkeler hangileri? Yani ilk üçte kimler var? Dünya Altın Konseyi geçtiğimiz gün açıkladı. Türkiye bu sıralamada ikinci oldu arkadaşlar. Birinci sırayı seksen dokuz buçuk ton ile Polonya aldı. Bunu yetmiş dört nokta seksen ton ile Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası takip etti. Üçüncü sırada da Hindistan vardı yetmiş iki virgül altmış ton ile. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, ülkemizde de Merkez Bankası bazında altına talep oldukça fazla. Biz Çin'i, Hindistan'ı konuşurken gördüğünüz gibi ilk üçte bizim ülkemiz yerini almış. Altında yükseliş devam edecek. Sürpriz ülke Polonya, ardından Türkiye, Hindistan'ı biliyoruz zaten altın topluyor. E, ardından da işte Çin'di, Rusya'ydı, pek çok ülke peşi sıra geliyor. Peki ülkeler niçin altın topluyorlar? E, biliyorsunuz bundan önceki videolarımda sıkça söz ettim. İngiltere Merkez Bankası'ndan özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne e, altın talepleri olan pek çok firma vardı, pek çok yatırım kuruluşu vardı. E, bunlar bir an evvel altınlarını Amerika Birleşik Devletleri'ne getirmek istiyorlardı. Çünkü buna da bir tarife getirebilirdi Trump. Bundan önce bir an evvel altınlarını getirmek istiyorlardı. Bu da bir talep yarattı aslında fiziki altına. Fakat bundan öncesindeki talebin olma sebebi daha farklıydı. Yani başta Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Güney Afrika, işte bu gibi ülkeler rezervlerinde bulunan A B D varlıklarından kurtulmak yerine de altını geçirmek için ellerinden geleni yapmaya başladılar. Biliyorsunuz Trump da bununla ilgili işte hiçbir şekilde B R I C S ülkelerine sesleniyorum dedi. Sakın altına dayalı bir para çıkaralım ya da farklı bir para birimini rezerv para olarak doların yerine geçirmeye çalışmayalım. Hepinize yüzde yüz gümrük tarifesi uygularım minvalinde sözler söylemişti. İşte bunlar tüm belirsizliklerin kaynaklarından da biriydi. Fakat hiçbir şekilde bu B R I C S ülkeleri ve işte görüyorsunuz Polonya'sı, Türkiye'si, Hindistan'ı hiçbir şekilde bu altın alımlarından vazgeçmediler. Dünya bir altın toplama yarışına girdi arkadaşlar. İşte görüyorsunuz bugün veri geldi, altın kıpırdamadı bile.
Bir miktar yataya bağlaması ya da az bir şey geri çekilmesi gerekirken böyle bir şey olmadı. Altın farklı şeyleri fiyatlıyor arkadaşlar. Yani bugünden yarına ne olacağı belli değil fiyatlaması bunlar. Bakalım önümüzdeki günlerde bu altın tarafında daha neler olacak? Onu söylüyorduk. İşte merkez bankaları rezervlerinde bulunan A B D doları cinsinden varlıkları ellerinden çıkartıp yerine altın koymaya çalışıyorlar. Jeopolitik riskler var. Altın bu risklerin karşısında güvenli liman olarak çalışıyor. Herhangi bir savaş benzeri durumda ülkeler stoklarında altınları varsa daha rahat ediyorlar. Bunun en yakın örneği Rusya olarak verebiliriz. Ukrayna ile savaş sırasında e, kendisine uygulanan ambargolardan rezervlerindeki altın sayesinde etkilenmeden kurtuldu. Ve bu belirsizlikler devam ettiği sürece altına talep hiçbir şekilde azalmayacak arkadaşlar. Elimizdeki altınlarımıza sahip çıkıyoruz. Eğer ki herhangi bir şekilde farklı bir yerde farklı bir şey yapmayacaksak altınlarımızı bozdurmuyoruz arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz dün Citibank'tan da bir açıklama geldi. iki üç ay içerisinde ons altında üç bin dolar seviyesini beklediklerini söylediler ki biz bunu yıl sonu bekliyorduk. Birçok yabancı yatırım kuruluşu, pek çok uluslararası ekonomist altın tarafındaki beklentilerini hep yukarı yönlü revize ettiler arkadaşlar. Bunlar hep bizim için örnek alınması gereken, üzerinde durulması gereken veriler. Aynı şekilde gümüşte neler var bir de ona bakalım arkadaşlar. Gümüşün ons tarafında otuz iki dolar yirmi dokuz sent, otuz iki elli seviyesini hala geçemedi. Ons gümüş geçtiğimiz gün bir geçme denemesi yaptı fakat orada kalıcı olamadı. otuz iki elli seviyesini takip ediyoruz arkadaşlar. Burayı geçtiğinde yükselişler ancak başladı diyebiliriz. Gram gümüş tarafında da otuz sekiz T L'nin üzerini takip ediyorduk. E, yükselişler başladı diyebilmek için. Şu anda da otuz yedi T L otuz altı kuruş seviyesinde. Burada da aynen ons gümüşte olduğu gibi otuz sekiz T L'yi kısa süreliğine geçti fakat sonrasında bu bölgeyi koruyamadı arkadaşlar. Endeksteki güçlenmeyi de görüyoruz. Dolar endeksinde yüz sekiz nokta sıfır yedi seviyesinde bugünkü gelen verilerin etkisiyle yüz sekiz seviyesinin üzerine attı dolar endeksi ve her zaman söylediğimiz o gariplik hala devam ediyor. Aslında ters çalışması gereken ons altınla Amerikan dolar endeksi birlikte yükseliyorlar arkadaşlar. Burada da işte piyasaların zaman zaman e, bu korelasyona uymadığını görüyoruz. Ons altın tarafında farklı şeylerin fiyatlandığını da buradan anlayabiliriz. A B D on yıllıklarında da yine bir yükseliş geldi. yüzde bir nokta otuz bir bir yükseliş var. dört nokta kırk dokuz seviyesinde on yıllıkların faizi yukarı yönlü bir kıpırdanma var gibi görünüyor arkadaşlar. Burayı da yakından takip edeceğiz. Borsa tarafına baktığımızda bugünkü kapanış dokuz bin dokuz yüz elli bir puan seviyesinde, dokuz bin dokuz yüz direncinin üzerinde bir kapanış oldu. Takip edeceğiz. dokuz bin dokuz yüz Üzerini koruyabilecek mi? Asıl yükselişlerin başladığını söyleyebileceğimiz seviye on bin yüz seviyesi olacak. on bin yüz seviyesinin üzerinde kalıcı olması yükselişlerin başladığı anlamına gelecek arkadaşlar. Onu da önümüzdeki hafta takip etmiş olacağız. Gelen verilerden, yani tarım dışı istihdam verileri, e, saatlik kazançlar, işsizlik oranları verisi, bunlar altın tarafını, gümüş tarafını çok fazla etkilemedi ama A B D borsaları tarafında e, nispeten geri çekilmeleri görüyoruz. İsterseniz bakalım. S and P'de yüzde sıfır nokta kırk yedi, Nasdaq'ta yüzde sıfır nokta yetmiş iki, Dow Jones'ta yüzde sıfır nokta kırk üç, Russell iki binde yüzde sıfır nokta doksan bir geri çekilme var. Bakalım satışlarda bir derinleşme olacak mı? Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak özellikle altın yatırımcısı elindeki altınlarına sahip çıkması gerekiyor. E, bugün bir alım fırsatı gelir mi diye bekledik. Ben de bunların arasındaydım fakat bir alım fırsatı gelmedi. Bu bir düzeltme gelmeyeceği anlamına gelmesin. Çok soluksuz bir yükseliş gördük. Bunun çok uzun süre devam edeceğini düşünmüyorum. Arada bir e, kar satışı mutlaka gelecektir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Orta ve uzun vadeli, yani e, bir yıl, iki yıl, üç yıl tutacağım diyorsanız her seviye aslında alım fırsatıdır. Ama tabii ki alırken biraz daha e, daha avantajlı fiyatlardan almakta herkes ister yatırımcı olarak. Bir süre bunu takip etmekte fayda var. Altına oluşan tüm dünyadaki bu aşırı talep ons altının, dolayısıyla da gram altının geri gelmesine izin vermiyor arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.